Merhaba değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bugün doğal alanlarda çokça bulunan e, labada otu olarak bildiğimiz ve farklı isimlerle efelek, develik, mancar otu, yaban pazısı, e, ekşilik otu gibi bir sürü isimlerle anılan bitkilerden farklı türler mevcut. Bu türlerin de yaptığımız araştırmalarda her birinin ortak kullanımının yanında çok farklı özel e, kullanım durumları da mevcut. Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Hemen bitkilerimizi tanıtalım. Birincisi e, Rumex petienta dediğimiz ve daha çok efelek otuyla bilinen ve iri yapraklı bir bitki. Daha küçük ancak koyu yeşil yapraklara sahip e, mancar otu ismiyle bilinen Rumex e, pulcher otu ve yine yabani pazı veya yabani e, labada efelek otu olarak bilinen Rumex obtusifolius e, bitkisi bu şekilde hemen e, gördüğünüz gibi yaprakları çok benzemekle birlikte bir miktar farklılık gösteriyor. Arkadaşlar birinci bitkimizin e, çok önemli özelliği var. Bunun yaprakları diğer üç türde olduğu gibi salatalarda kullanılır. Sarması çok yapılır. E, yine çorbalara katılır, yemeği de kullanılır. Ama en önemli özelliği bu bitkinin kökü diğerlerine göre şifalı özellik gösteriyor. E, kökü kaynatılarak cilt sorunlarına karşı etkili bir tonik e, olarak kullanıldığı biliniyor. Bu efelek otu dediğimiz Rumex e, petienta'nın bu özelliği mevcut. Doğal alanlarda bu şekilde bitkiyi tanıyıp kullanabiliriz. İkincisi mancar otu. Mancar otunun da çiğ ya da pişirilerek tüketilebilir. Aynı diğer e, efelek, diğer labada türleri gibi kullanımı e, aynı şekilde yemek yapımında, salatada yaprakları sarma olarak kullanılır. Bunun da diğerlerinden farklı bir özelliği arkadaşlar meyveleri özellikle tohum bağladıktan sonra oluşan meyveleri suda kaynatılır ve öksürüğü kesmek için çok etkili bir ilaç yapılır. Suda kaynatılmasıyla elde edilen çay da bu şekilde. Hemen yaban pazısı olarak kullanılan ve en çok bulunan, en çok da tüketilen hafif ekşimsi tada sahip, yine çorbalarda, salatalarda ve sarma yapımında kullanılan bir özellikte. Bunun da yaprakları arkadaşlar diğerlerinden farklı olarak ezilip yanıklarda, ciltteki kabarcıkları gidermede ve yine yaralarda iyileştirme etkisinden faydalanılan bir özellikte. İşte doğal alanlarda bulunan ve yenilebilir üç labada türünün e, genel özellikleri ve birbirinden farklı olarak gösterdikleri şifalı özellikler de bu şekilde.